Ee, şey pisicikler, ben sizleri çok özledim de. E, dur kalkma, otur otur. Çünkü geldi Gaffur. Selam herkes. Ben evinizin hem yaramaz hem ısı gecesi Gaffur arkadaşlar. Bugün <laughs> sizlerle beraber en çok sevilen yeni bir serimiz olan efsaneleri test ettiğimiz yeni bölümünü çekiyoruz. Hem de Garten of Ban Ban Chapter ikide pisicikler. Evet biliyorum on günden beri yoktum, video atamadım. Sizleri ihmal ettim pisicikler. Ufak bir üşütme, soğuk algınlığı evresi geçirdim de şu an iyi, merak etmeyin. Toparladım. Buradan da e, hasta olan pisiciklerim varsa hepsine geçmiş olsunlar. Ben o zaman ilk efsaneyle başlayayım ya pisicikler. E, efsaneye göre minnak kedi kulağıma bir şey geldi. Hani şu Jumbo Josh'un arkası, aa, arkasında diyecektim, önündeymiş. Neyse, he, e, Jumbo Josh'un herhangi bir yerinde olan bu Kia kumandası var ya diyecektim. Bu Kia kumandası değil ki. Aa, ben daha iyileşmedim mi ya? <laughs> Buna Kia kumandası dedim. Kia kumandası arkasında doğruymuş. <laughs> Pisicik. Evet, baya baya soğuk almışım. O zaman baştan alayım ben. Hani şu Jumbo Josh'un arkasında olan Kia kumandası var ya. Ha işte onu almadan buradan gidebiliyormuşuz. E hadi o zaman test edelim. Önce kartımızı alalım. Hobilik. Yani bence kesinlikle gidemeyeceğiz. Evet, e, öncelikle ne diyor? Kia'nın kumandasını al diyor. <laughs> E, o zaman efsane yalan. Ben var ya biraz önce seni bu kapının anahtarı olarak gördüm. Ben ben e, evet evet evet. Ha? Şunlar asansör direği değil mi pisicik? Bak şöyle yukarı gidiyor. Bu nereye kadar gidiyor? Abi ne kadar karanlık. Şimdi pisicik, sıradaki efsanemiz bu karanlıkla alakalı. Efsaneye göre diyorlar ki eğer bu karanlığı aydınlatırsan esrarengiz bir canavar görecekmişsin. Umarım görmeyiz. <laughs> Bakalım gerçek mi doğru mu? Evet, gerçek mi doğru mu? Aynen. <laughs> Ya, aynen aynen Gaffur, böyle devam etsen. <laughs> Bakalım gerçek mi yalan mı pisicikler? Hemen buranın screenshot'ını, yani ekran görüntüsünü çekelim efendim. Şöyle komple alalım ve orayı aydınlatalım. Bakalım bir şey çıkacak mı? Hatta ben şurayı da çekeyim pisicik. Ay bayağı karanlık. İlk görsel geldi pisicikler. Hemen bir iki ayar yapayım. Yok şu değil. Şöyle. O evet. Aa, o ne aşağıda? Aa, şurada sarı bir şey var ama o duvar galiba. Bir tık daha bunu arttırabiliyor muyuz? Şöyle gölgeleri de. Aa. Her yer beyaz beyaz, bir tuhaf tuhaf. Sanki böyle uzaydan meteor gelmiş ya da ne bileyim yıldız gelmiş. <laughs> Ama herhangi bir yaratık maratık yok pisicik. Hızlıca hemen diğerine bakıyorum. Bir şey olacağını sanmıyorum ama şöyle bir bakalım. Evet, dediğim gibi pisicik.
Herhangi bir yaratık falan yok. Bu efsane de yalan. Şu anki efsane değil ama ben gene de görmek istiyorum Nabnab'ı. Arkamı döndüm ve Nabnab bakalım gelecek mi? Merhaba Nap Nap Nap, gitme hemen Nap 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 Nap. Sana vereceğim gam gam. Bu arada Selami şarkı yapmış Garten of Banban'a. Buradan da hayırlı olsun uğurlu olsun diyelim. Gidin dinleyin. Çok güzel olmuş. <laughs> Attention everyone. Direkt buraya gelince minnak kedi kulağımda çalan şey bu abi. Bayağıdır bak bir beş on günden beri oyunu oynadığımdan beri kafamda şu var. Attention everyone. <laughs> Geliyor bak geliyor.
Hey, you there.
Ha dur şimdi demedi.
I, I can see you on the cameras.
<laughs> Efsaneye göre, efsaneye göre bu ses üç boyutluymuş.
Any camera.
Hadi canım oradan. Yani üç boyutlu derken pisicikler. Ses benim hoparlöre yakınlığımla uzaklığımla beraber kısılıp yükseliyormuş. Hadi canım oradan. Hadi oradan hemen kameraya pati sallayayım da bu testi test edeyim. Şey efsaneyi test edeyim. <laughs> Evet konuş bakalım.
Oh, thank God.
Tamam.
I'm so glad you're here.
Şimdi uzaklaş Gaffur.
I thought this was the end. I was looking around and walked into the security room.
Bir dakika.
Then the door closed behind me and I've been stuck inside since.
İyice uzaklaşalım. Şöyle şuraya gidelim. Ses gidiyor mu gerçekten?
It needs a light blue key card to open, but I don't have it.
Oha! Oha!
I know why you're here and I can help you, but you've got to get me out of here.
Bak ya- yanına gidiyorum.
If I recall correctly, uh, only maintenance workers have the light blue key card.
Abi, arkaya gideyim.
So you're gonna have to go down to the maintenance room and look there, break room door.
Ses üç boyutlu. Şaka mı bu? Şu an gerçekten Garten of Banban'a bir saygım oldu pisicikler. Saygım arttı. Saygımı kazandın Garten of Banban. Aa, uzun zaman olmuştu zaten. E o zaman yeni bir konuşan kedi kuralı gelsin mi? Bir konuşan kedi için daima saygı çok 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 önemlidir pisicik. Yaz hemen yoruma. Yeni kuralımız hayırlı uğurlu olsun ve bu arada efsanemiz doğru. Dördüncü efsanemiz bayağı eğlenceli bir efsane pisicikler, Kiha'mızla alakalı. Şimdi biliyorsunuz oyunda bazı gizli itemler vardı, itemler vardı. Biz onları almıştık ve oyunu bitirdik. Ben şimdi bu efsane testi videosu için oyuna tekrardan başlattım ya. O itemler gitmiyormuş efsaneye göre. Hadi bakalım. Hadi bakalım. E o zaman yok mu şuradan bir Opel A şapkası? <laughs> Var mı? Opel A? Şey pardon Kia. Bilerek yaptım. <laughs> Kia. Ki. Ki. Kiha? <laughs> Ama bu ne? Çok iyi. Bu bereden istiyorum. Bu satılıyor mu pisicik? Bu bereden kesinlikle istiyorum. Çok güzel. Efsanemiz de doğru çıktı pisicikler. Ve şimdiki efsanemiz Eğer şu an hemen şu an Gaffur'a abone olmazsan nap nap arkandan gelebilirmiş pisicik. Ben demiyorum. Efsane diyor. Bence bu efsane gerçek değil. Ama olsun. Sen gene de şu an Gaffur'a abone ol. iki yüz bin olmamıza çok az kaldı. P S C benim yes yani yepyeni güncellenmiş, upgrade olmuş, update olmuş halimi görmek istiyorsan bir an önce abone ol ve iki yüz bin olalım P S C. Uh, pisicik. Beşinci efsanemiz ise asansörle alakalı. Şimdi asansörün gelmesini bekleyeceğiz ve asansörle oyunu bozmaya çalışacağız. Şimdi Chapter birde hatırlarsanız asansörle ben oyunu bozmuştum. Hatta bayağı bozmuştum yani. <laughs> Bakalım burada da öyle bir şey yapabilecek miyiz? Efsaneye göre pisicik, eğer asansörün böyle köşesine atlayabilirsen. Bir dakika. Hadi come on. Yes. Yes, çok güzel. Çok güzel. Devam, devam. De! Ölürken Chapter birde Opila'nın ağzına yumurta koyuyorduk ya, o ses efekti çıkmıyor mu? Bop diye böyle. <laughs> Aha oldu. Vallahi oldu pisicik. Umarım ölmem. Ya da direkt şuradan atlasam. Şöyle, aa oluyormuş, ben niye uğraşıyorsam ya. Şöyle dönüyordum neredeyse. Evet pisicik, şimdi en köşeye gel. Gel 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 gel. Tamam, zaten bu kadar geliyor ve butona bas. İzle. Ne olacak görelim. Oyun bozulacak mı? Bir şey olacak mı? Evet, şu an normal kalkıyor. Atlayayım mı aşağı? Hayır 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 hayır. Hadi ama. Hmm. Tüh. Akıllanmışlar. E, e tabi Chapter birde demişler Gaffur bizim oyunu mahvetti, bozdu. Adamlar önlem almış. <laughs> Özel yama yapmışlar oyuna, asansörü bozmayalım diye. Ama bir konuşan kedi pes eder mi? Pes edecek. Bu efsaneler testinin ikinci bölümü de var ve ikinci bölümünde finalde ne var? Gene asansör var. Belki o zaman bozabiliriz. Ha? Pisicik, sen yeter ki takipte kal ve bu efsanemiz yalan. altı numaralı efsanemiz bayağı ilginç pisicikler. Biliyorsunuz ki şurada kocaman bir yaratık var. Bu yaratık Kaptan Fiddles'ın mutasyona uğramış hali. Yanlış bir şey mi enjekte ettiler? Ne yaptılar? Ne ettiler? Kaptan Fiddles'ı Jumbo Josh'tan bile büyük yapmışlar. Çok korkunç bir yaratık olmuş. Ama efsaneye göre eğer duvara minnak kedi vücudunuzu, kuyruğunuzu yapıştırıp yürürseniz yavaş yavaş canavar uyanmıyormuş. Hmm, hadi deneyelim. Evet. Böyle kuyruk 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 kuyruk. Yavaş yavaş pati pati. Pati pati. Lan duvarla neredeyse <laughs> kardeş oldum. Merhaba duvar kardeş. Evet evet evet. Çok yavaş çok yavaş. Hatta C T R L falan var mı? Eğilme diyecektim de yok, ne alaka. Devam. Uyanma tamam mı canavarcık?
He. Gıdım gıdım, gıdım gıdım, gıdım gıdım. Pati pati. Hadi çok az kaldı. Duvara iyice yapışın pisicik şöyle. Çok gü... Aa, efsanemiz yalan. Hadi ama çok yükselmiştim bu efsaneye. Ne yaparsan yap uyanırım diyor canavar. E o zaman Gaffur da sana kedi vuruşu atar. Değil, atar değil. <laughs> Bir şey yapmayalım şu an. Doktor yok mu? Ölüyorum. Lan. Hey hey, sakin olun Sarı Kaptan Fiddles. Alt tarafı deney yapıyoruz burada ya. Bir şey yok. <laughs> Ne bu tantana <laughs> kardeş? <laughs> Oh, evet, burada bir sıvı doldurma muhabbeti var pisicikler. Ben onu yapayım, ondan sonra efsanelere kaldığımız yerden devam edelim. Oğlum bunun gözü düşmüş, ben yeni görüyorum lan. Hani kantinden böyle tost yiyecek bir şey alırsın, arkadaşının gözü kalır ya. Aha da bunun da gözü yerde kalmış. Şimdiki efsanemizde pisicikler biraz gürültülü bir efsane. Eğer roketin önüne geçersek ölüyormuşuz. Hadi deneyelim. Öldür beni. Hop Allah. <laughs> İçimden geçti. <laughs> Efsane yalan. Efsane yalan ama şu karanlık oda aşırı dikkatimi çekiyor. Pisicik bilmiyorum. Beni oraya çeken bir şey var. Ne var bilmiyorum. Çok karanlık be. Hadi gelin içeri girelim. Şimdi burada bir tane item var. Şapka, tamam, bunu iki ama takabilirim. Kendime takamıyorum. Okey. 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 Burada ne var? Pati fenerim yok. Ama ama burayı aydınlatabilirim. Burayı aydınlatıp burada ne olduğunu görebilirim pisicik. Çok merak ediyorum. Hemen şöyle ekran görüntüsünü çekelim. Sen de merak etmiyor musun burada ne var? Merhaba. <laughs> Çok karanlık. Ama sanki şu tam bak şu köşede biri oturuyor böyle. Tam, tam abi hissediyorum ya. Minnak kedi hissim bu benim. Bakalım bu hissettiğim şeyde haklı mıyım? Hadi gelin beraber. Evet, her şey hazır. Bakalım orada ne var pisicik. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Oh. Bir dakika, sanki, sanki bir şey var ama ben çok eksik gitmişim. Biraz daha yürümem gerek. Sıkıntı yok. Yürürüz, yürürüz. Yürü, yürü Gaffur. Tamam. Bir dakika dur. Bir dakika, biraz geri gel. Tamam. Oh, çok karanlık oldu. Oh my god. Buraya çekelim. İyice ileri gittim ve en karanlık yerin görüntüsünü aldım. Bakalım burada bir şey var mı? Abi var gibi ya. Neden göremiyorum? Var gibi bir şeyler. Şöyle yakınlaştırayım falan. Ya var gibi gibi pisicik ya. Ay, ka- ay kayboldum. Lan ne oluyor? <laughs> Bir an kayboldum. Bakın pisicikler, bunu not alın. Chapter üçte veya dörtte ne bileyim herhangi birinde çıkabilir. Burada gizemli bir şey var. Evet, bunu not alın pisicik.
Ay. Korkma korkma pisicik. Efsane testi için geldik. Efsaneye göre. <laughs> Ben de iyice şey gibi oldum. Dedeler gibi hani masallar anlatır ya. Evet çocuklar, bir efsaneye göre. <laughs> Şimdi pisicikler efsaneye göre. <laughs> Eee, diyorlar ki eğer Kiha'yı bu balon mu desem, heykel mi desem, ucu bucağı gövdesi olmayan yaratığın ağzına sokarsak bir şey olacakmış. Kiham kusura bakma lütfen. Yeme lan Kiham sakın. Kiham biraz daha gir içeri. Bir şey olsun ama artık ya. Yok, beğen beğenmedi Kiha'yı, yemedi <laughs> pisicik. Ve bir şey de olmadı. Efsane yalan. Ya bu sıvı şey gibi durmuyor mu pisicikler? Sanki buradan böyle Opila Bird geçmiş, tamam mı? Opila kuşu. Kalk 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 yapa yapa böyle yapmış. Hani anladınız, bir şeyler yapmış yani. Gide gide yapmış. <laughs> Kiham sen de gel oradan bakayım. Iy, uzak dur ondan. Sıradaki testimiz pisicikler.
Sit.
Bu zeki çocuk gerçekten de denildiği kadar çok zeki biri mi?
Okay, class, so the first lesson of the day is math.
Biliyorsunuz e, Banbaleenna'nın bir matematik problemi var. Toplama işlemi. Ama ne toplama.
Over the course of the semester, you will learn and...
Ve bu çok zeki çocuk buna cevap veriyor.
Oh, wait, I made a mistake.
Bakalım o doğru mu değil mi? Onun sağlamasını yapacağız.
I think that's lesson four of the day.
Hesap makinem burada, merak etmeyin.
<laughs> For math, what is six eight seven four one two three six one two plus nine eight one nine three nine nine one two?
<laughs> Ee, ne altı milyar sekiz yüz yetmiş dört milyon yüz yirmi üç bin altı yüz on iki artı dokuz milyar sekiz yüz on dokuz milyon üç yüz doksan dokuz bin on iki mi?
And remember, wrong answers will be very harshly punished.
<laughs> Gerçekten zeki misin evlat? Hadi bakalım cevabın ne olacak?
seven eight five six zero six three five two four.
yedi milyar sekiz yüz elli altı milyon altmış üç bin beş yüz yirmi doğru.
Correct!
Doğru pisicik, doğru.
You kids are really paying attention today.
Hesapla, kendini hesapla, doğru. Wow.
Next question, if you guessed it, I...
Efsane gerçek. Aha. Evet. Şimdi pisicik ara verdi. Benim yan odaya gitmem gerekiyor ve ben yan odaya gitmeyeceğim. Banbaleena da bana kızmayacakmış efsaneye göre. Hadi canım. Şimdi ben burada kalacağım ve Banbaleena bana kızmayacak. Banbaleena bu doğru mu? Bak yanına geliyorum. Hop, çevirme kafanı öyle. Ay. Banbaleena? Hop, kafasını çeviriyor mu çevirmiyor mu? Tam anlayamadım. <laughs> Mona Lisa mısın kız sen? Bak şimdi hop. Abi arkaya çevirmiyor sadece bak. Buraya çeviriyor. Ama arkaya çevirmiyor bak. <laughs> Bir Necmi bebek olamadım püh. <laughs> Bu arada gerçekten bana kızmıyor pisicik. Ben çünkü gitmedim. Wow. Efsane doğru. Şimdi pisicikler Banbaleena sınıfa yeni birinin geldiğini söylüyor. Onu takip etmeye çalışacağım ama yerimden kalkabilirsem tabii. Come on. Aa, ben kıpırdayamıyor muyum?
Ha, kıpradım, tamam, şimdi onu takip edeceğim. Ya edemiyormuşum. Efsaneye göre Banbaleenna'yı takip edebiliyorduk ama edemiyormuşuz. Efsane yalan çıktı pisicikler. Şimdiki ve bu bölümün en son efsanesi ise pisicikler. Burada beklersek Banbaleena gelecekmiş. Normalde benim but ona basıp gitmem gerekiyor. Ama ben bekleyeceğim. Bir iki dakika bekleyelim. Banbaleena gelecek mi gelmeyecek mi görelim. Merhaba kaba çocuklar. Merhaba. Merhaba, merhaba popüler olmayan çocuklar, merhaba. <laughs> Merhaba popüler çocuklar. <laughs> Merhaba. Ben yeni öğretmeninizim. Kisimisiyim ben. Merak etmeyin, Banbaleena gibi size kötü davranmayacağım. Ben çok iyiyim. Kisimisiyim. <laughs> Ah be. Chapter üç gelse de Kisimisime kavuşsam. Evet, bekliyorum hala. Gelen giden yok. Pisicik. Tamam, Banbaleena gitmiş ya. Efsane yalan mı desek? Diyelim mi yavaştan? Efsane yalan pisicikler. Evet. Uzun zaman aradan sonra muhteşem bir videoyla, muhteşem bir içerikle geri döndüm pisicikler. Şimdi sırada Garten of Banban Chapter iki mobil oyunlarını test ettim serimiz var, içeriğimiz var. O yüzden ne yapıyorsun? Takipte kalıyorsun. Bu videoya da bol bol like atmayı unutma pisicik, yorum yap. Kendine de çok çok iyi bak. Hayırlı cumalar diyorum. Yarınki videoda görüşmek üzere. Bye bye. Bye bye.